Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 10 Şubat 2024 Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm altın fiyatlarını en ince ayrıntısına kadar aktaralım. Tabii ki internetteki serbest piyasa fiyatlarını sizlere söylüyoruz. Kuyumculara, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Bunu sizlere aktarmış olalım. Şu anlık altın fiyatları ons altın bazında 2030 dolar seviyelerinde birkaç haftadır özellikle dolaşıyor. Dolar kuru ülkemizde hemen hemen aynı kaldığı için altın fiyatları belli bir noktada şu anda kilitlenmiş durumda diyebiliriz. Hemen sizlere aktaralım. Gram altın alış fiyatı 1999 lira, satış fiyatı 2000 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 3239 lira, satış fiyatı 3292 lira. Yarım altın alış fiyatı 6479 lira, satış fiyatı 6593 lira. Tam altın alış fiyatı 12.915 lira, satış fiyatı 13.120 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 13.217 lira, satış fiyatı 13.444 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 1172 lira, satış fiyatı 1173 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 1501 lira, satış fiyatı 1502 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 1819 lira, satış fiyatı 1879 lira. Reşat altın alış fiyatı 13.295 lira, satış fiyatı 13.505 lira. Ata altın alış fiyatı 13.223 lira, satış fiyatı 13.449 lira. Gremse yani 2,5'luk altın alış fiyatı 32.074 lira, satış fiyatı 32.700 lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı 63.954 lira, satış fiyatı 67.985 lira. Ons altın alış fiyatı 2031 dolar, satış fiyatı 2032 dolar. Gümüş alış fiyatı 22 lira 18 kuruş, satış fiyatı 22 lira 21 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 13.191 lira, satış fiyatı 13.594 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 10 Şubat 2024 Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.